Koy omuzu, koy omuzu. Bravo Yaves. Bravo. 3. Çık. Çık. Ya, ya, ya. Çık. Evet, koy omuzu. Evet. Ya, aferin. Çık. Evet, bravo. Evet. Evet, bravo. Çık. Bravo Poyraz. Çık. Çık. <laughs> Kalma yerde. Aferin Çınar. Aferin oğlum. Çık. Alamıyorsan aldırma. Çık. Ah, alamadı yine ya Egemen ya. Aferin. Çık. Bravo. Çık. Çık. Çık.